Canlar merhabalar. Yeni bir ünite, yeni bir başlık. Cumhuriyet dönemine doğru bir adım atıyoruz gayri. ÖSYM'nin sevdiği bir bölümdür. Her türlü sınavda çokça sorular gelmekte. İnkılap ve ilkelerle ilgili olarak değerli arkadaşlarım. Türkiye'nin modernleşmesinden bahsedeceğiz. Türk İnkılabından bahsedeceğiz. Ve siyasal gelişmelerden, iç politik gelişmelerden bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. Her yiğidin yoğurt işi farklı. Ben kendi tarzımla size sunum yapmaya çalışacağım. Ona göre takip ederseniz sizler için çok daha hayırlı olacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle nedir bu inkılap? Ne yapacağız? Ne yapmaya çalışacağız? Ondan sonra alan alan, işte siyasi alandaki gelişmeler, hukuk alanındaki gelişmeler diye tek tek konuşmaya çalışacağız. İnkılap, Mustafa Kemal'in tabiriyle bir milleti asırlar boyunca geri bırakmış olan kurumların yıkılarak yerine milletin ilerlemesine neden olacak yeni kurumlar inşa etmektir. Zaten kelime anlamı olarak da köklü değişim demektir inkılap, biliyorsunuz ve biz bunu yapacağız. Osmanlı Devleti daha çok düzeltmeler yapmaya çalışmış, bozulan kurumların bozulan yönlerini düzeltmeye çalışmış, ıslahat yapmaya çalışmıştı. İşte o ıslahatlar maalesef yetersiz oldu. Yani kurtarmadı Osmanlı'yı. Başarısız oldu. O yüzden biz daha köklü bir dönüşüm yapmak isteyeceğiz ki Türk İnkılabı'nın bu bağlamda en önemli özelliği köklü bir dönüşüme imza atmış olmasıdır. Aynı zamanda yapılanlar evet modern çağa, modern yaşam felsefesine uygun düzenlemeler, çağa uygunluk da söz konusudur burada. Ve yine demokratik yollarla bu inkılabın yapıldığını da unutmayın bence. Çünkü halkın seçtiği milletvekilleri meclis tarafından kanunla, hukuki düzenlemelerle yapılan bir dönüşüm var, bir değişim var Türk İnkılabı'nda. O yüzden inkılaplar demokratik yollarla hayata geçmiştir diyeceğiz. Bunun yanında inkılaplar ve ilkeler, Atatürk ilkeleri aynı zamanda kesinlikle birbirinin tamamlayıcısıdır arkadaşlar.
Puzzle tarzı bir bütünün parçalarıdır. O parçalar bir araya geldiği zaman Türk İnkılabı ortaya çıkmış olacak kıymetli kardeşlerim. Bu bütünselliği, bu bütüncüllüğü göz ardı etmemenizi istiyorum. Peki hocam, bu inkılapları yapar iken bizim amacımız neydi? Amacımız neydi? Ulusal egemenliği, cumhuriyeti, halk egemenliğini evet tesis etmek istiyoruz modern çağın gereği olarak. Yanında ırk, din, dil, mezhep bilmem ne ayrım yapmaksızın bütün toplumu eşitlikçi bir şekilde kucaklamak istiyoruz değerli arkadaşlar. Ve tabii ki İkinci Mahmut'ta bir gönderme yapmıştım mesela Osmanlı'nın reformist padişahlarından da ama maalesef ikiliğin önüne geçememişti. Eski kurumların yanında modern kurumlar açmıştı 2. Mahmut ve Osmanlı son dönemde ve bu hep bir çatışmaya, kültürel çatışmaya neden olmuştu. O yüzden biz her alanda Türk İnkılabı'nı yapar iken ikilik taşımayan bir kültür ve birlik beraberliği sağlayacak laik hukuk sistemini hayata geçirmek isteyeceğiz Türk İnkılabı ile birlikte. Ve tabii ki Sanayi İnkılabı'nın dışında kalmış kapitülasyonlarla, işte efendime söyleyeyim kabotajla, çeşitli düzenlemelerle ekonomik yapısını yabancılara terk etmiş olan bir Osmanlı'nın devamı olan, bu enkazı almış olan Türkiye atacağı adımlarla, inkılaplarla ulusal ve bağımsızlıkçı bir ekonomide teşkil etmek isteyecek. Bunları zaten inkılapları konuşurken göreceksiniz, hissedeceksiniz yapılanları değerli kardeşlerim. Şimdi burada bir sınav sorumuz var. Ben bunu çok severdim. Yıllardır anlatırım bunu. Üniversite sınavında falan da sorgulamıştı. Ve KPSS'de sorduğun 2014-15 yıllarında gelen bir soru diye yanlış hatırlamıyorsam. Türk İnkılabı'nın çağdaşı kabul edilen Fransız ve Rus İnkılabı'yla kıyası var şu an bak. Tek tek bakacağız bunlara. Önemli bir husus hem genel kültür bakımından hem de değerli arkadaşlarım sınav açısından önemlidir. Bir kere şunu söyleyeyim. Türk İnkılabı kendine hastır. Kendinden önce yaşanan Fransız ve Rus İnkılabı'ndan etkilenmiş olabilir, eyvallah. Ama oradan almış olduğu bazı kavramları kendi uslubuyla yorumlamıştır. Mesela Batı dünyasında millet, milliyet dendiği zaman genellikle akla ırk gelir.
Bizde ise daha çok kültür ve mensubiyet şuuru ön plandadır. Ne diyor bakın Mustafa Kemal? Ne mutlu Türk olana demiyor. Ne mutlu Türk'üm diyene. Kökeniniz ne olursa olsun bu dili, bu kültürü paylaşıyorsanız, bu devlete bağlıysanız sizi Türk vatandaşı addediyor. O yüzden batıdan gelen bir kavram belki milliyetçilik ama batıdaki gibi ırka dayalı değildir benim milliyetçilik anlayışım. Yine mesela sosyalizmde her şey devlete aittir. Ben de devletçilik yapacağım ama devletçilik yapar iken özel mülkiyeti ve özel teşebbüsü dışlamayacağım. O yüzden böyle bazı benzerlikler var Fransız ve Rus inkılabıyla belki ama oradaki kavramlar alıp kendi tarzımla yorumlamışımdır. O nedenle Türk inkılabının kendine has olduğunu söyleriz bir kere peşinen. Peki başka nasıl bir kıyas yapacağız Fransız ve Rus inkılabıyla? Öncelikle Türk inkılabının ideolojik bir hazırlık süreci yoktur. Mustafa Kemal ve ekibinin bir anda hayata geçirdiği bir süreç olacak bu. Ama Fransız ve Rus inkılabında uzun bir hazırlık süreci vardır. 1789 Fransız'dan arka planında 1500'ler, 1600'ler, Jean-Jacques Rousseau'lar, Voltaire, Diderot gibi isimler vardır mesela. Bunların ortaya koydukları 1789'da hayata geçmiştir. Rus inkılabında ise, Rus ihtilalinde ise 1800'lerde Karl Marx'ın ortaya koyduğu görüşler tabii 1917'de ortaya çıkmıştır. İhtilale dönüşmüştür. O yüzden Fransa ve Rusya'da uzun bir hazırlık süreci var iken biz de ideolojik bir hazırlık sürecinden bahsedemiyoruz. Dolayısıyla biz de teorik ve eylem sürecini aynı kadro hayata geçirecek. Teoriyi, görüşü ortaya koyanla eyleme geçiren aynı kadrodur. Ama Fransa ve Rusya'da az önce andığımız üzere uzun bir süreç olduğu için teoriyi ortaya koyanlarla eyleme geçenler farklı kadrolar olacak Fransa ve Rusya'da. Yine Türk İnkılabı'nda ulusal egemenlik, cumhuriyet ve ulusal bağımsızlık mücadelesi beraber yürütülmüştür. Kurtuluş Savaşı'mızı konuştuk biliyorsunuz. Eş zamanlı bir ulusal egemenlik kavgamız da olacak. Ama Fransa veya Rusya'da sadece ulusal egemenlik mücadelesi var. Onlar işgal altında değil, onların bir bağımsızlık kavgası olmayacak. Yine Türk İnkılabı, halkçılık ilkesi diyeceğiz biliyorsunuz. Toplumun bütününü kucaklar iken Fransa'da mesela burjuva ön plandadır.
Rusya'da mesela işçi sınıfı daha bir ön plandadır. Toplum bütünü değil, belli bazı kesimler ön plana çıkmıştı Fransa ve Rusya'da. Bu yönüyle de bir fark vardır Türk İnkılabı'nın Fransız ve Rus İnkılabı'ndan farkları. Çıkan sınav sorumuz var. İlginç olabilir. Lütfen iyi bakın buna. Hem kültürel sohbetlerinizde de size yine değer katabilir diye düşünüyorum. Şimdi bakın, Birol Hoca'nın tarzı. Öyle diyeyim ben. Atatürk ilkelerini sizlerle en son bir kez daha toparlama yapacağız. Ama inkılapları, gelişmeleri konuşurken hep sorularımız var zaten biliyorsunuz. Şu inkılap hangi ilkeyle bağlantılı? Bu inkılap hangi ilkeyle bağlantılı? Fix sorudur bu ÖSYM'de. O nedenle inkılapları konuşmadan önce şöyle kısaca Atatürk ilkelerine bir bakmak istiyorum. Ne olduğunu hatırlatmak istiyorum. Zaten muhtemelen ilkokuldan beri de biliyorsunuz arkadaşlarımız hep beraberiz. Ne var bunda? Allah Allah. Gel buraya, gel buraya. 6 ana ilkemiz herkesin malumu. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, laiklik, halkçılık, devletçilik ve inkılapçılık. Mesela cumhuriyetçilik dendiği zaman aklımıza bizim yönetim gelecek. Halkın yönetime katılması. Bu bağlamda siyasi düzenlemelerde hep cumhuriyetçilik akla gelecek arkadaşlarım. Milliyetçilik ise Türk'ün, Türk vurgusunun olduğu düzenlemeler ve daha çok böyle eğitim, kültür bağlantılı düzenlemelerde çok duyacağız bunu. Laiklik, din ve devletin ayrılmasıdır. Bu bağlamda dini kurumlarla ilgili ve din içerikli düzenlemelerde laiklik ilkesi akla gelebilir. Halkçılık, bizde sosyal alanda yapılan düzenlemelerde her türlü eşitsizliği gidermek amacıyla yapılan bir ilke, uygulanan bir ilke olacaktır. O yüzden halkçılığı eşitlikle özdeşleştirmemiz lazım. Devletçilik ise ekonomik bir anlayıştır. Sadece ekonomik düzenlemelerde akla gelecek arkadaşlarım. İnkılapçılık ise modernleşme, çağdaşlaşmadır. Devamlı yenilik, yenilik, çağdaşlaşma, hedef budur. Ve daha çok Mustafa Kemal sözlerinde veya böyle çok somut bir şekilde batıdan alınan evrensel değerlerde inkılapçılık akla gelebilir. Bu ilkelerde bazı anahtar kavramlar var. Paylaşmak istiyorum. Bunları konuşacağız detaylı bir şekilde daha sonra, tamam mı? Mesela bir soruda milli egemenlik, seçim, meclis, demokrasi, parti bunlar geçiyorsa yapıştır cumhuriyetçilik. Bir soruda bağımsızlık vurgusu varsa birlik, beraberlik, milli kültür, tarih, dil, yapıştır milliyetçilik.
Bir soruda ve yapılan bir düzenlemede, inkılapta din varsa, akılcılık, bilimsellik varsa, din, vicdan özgürlüğü, hoşgörü varsa yapıştır laiklik. Bir soruda veya bir yapılan inkılapta, bir Atatürk sözünde eşitlik ön plandaysa, sosyal devlet anlayışı, halk çıkarı, kamu yararı falan varsa yapıştırın halkçılık arkadaşlar. Yine bir soru kökünde veya yapılan bir düzenlemede karma ekonomi geçiyorsa, kalkınma diyorsa, devlet yatırımından bahsediliyorsa yapıştırın devletçiliği. Bir soru kökünde ve daha çok Atatürk sözlerinde devamlı yenileşmeden, statükoya, mevcut düzene karşı olmadan bahsediliyorsa yapıştırın inkılapçılık ilkesini sevgili arkadaşlarım. Altını çiziyorum. Bunların detayını konuşacağız sizlerle. Şu an sadece inkılaplar öncesi bir hazırlık yapma derdindeyim ve son olarak bakın ilkeleri birer kelimeyle eşleştirin. Cumhuriyetçilik yönetimdir kardeşim. Milliyetçilik Türk, laiklik din, halkçılık eşitlik, devletçilik ekonomi, inkılapçılık çağdaşlaşma. Bu kelimelerle eşleştirin değerli kardeşler. Bir Atatürk sözünde bu kelimeleri özellikle veya yapılan bir düzenlemede bu kavramları hissettiğiniz an aklınıza ilgili ilke gelsin. Yönetim görüyorsan cumhuriyetçiliği, Türk vurgusunu görüyorsan milliyetçiliği, din, dinle ilgili vurgu görüyorsan laikliği hatırla. Eşitlik görüyorsan halkçılık, ekonomik bir şey varsa devletçilik, çağdaşlaşma diyorsa inkılapçılık gibi. Hele ki mesela ekonomi dışında mesela bir düzenlemeye devletçilik dersen saçını başını yolarım kardeşim. Bu kadar sabit ve nettir bakın. Ekonomide sadece devletçilik aklınıza gelecek. O yüzden bir aşinalık olsun, bir fikri olgunluk olsun istedim ilkelerle ilgili olarak. Çünkü inkılaplarda hep neden X ilkesi, neden Y ilkesi diye bağlantı kurarak yol alacağız bir sonraki dersimizle birlikte. Bu girişle birlikte noktayı koyuyorum. Ve bir sonraki ders siyasi alandaki gelişme ve inkılaplarla yolculuğumuza devam edeceğiz. Haydi görüşmek üzere arkadaşlar.